Sayın Yasin Çakmak. Sayın Çakmak buyurun. Tekrar istirham ediyorum. Bakın aşağı yukarı 29 kişi falan kaldı ve saat şu anda 5'e 20 var. Yani sabrımız zorlanmasın. Hepimiz yorulduk. Daha ibra var ve en önemlisi de bütçemiz var. Bütçe görüşmeleri de önemli. Lütfen konuşmacıların konuşmalarını özetleyerek yapmalarını rica edeceğim. Buyurun Sayın Çakmak.
Başkanım, ben kendimi 8 dakika ile kısıtlayacağım. Aşarsam lütfen söyleyin. Ona göre hareket edelim. Sayın Başkan, Yönetim Kurulu, saygıdeğer Galatasaray Spor Kulübü üyeleri ve en az bizler kadar ve hatta buraya mazeretsiz gelmeyen üyelerden de daha fazla Galatasaray'ın sahibi olan Galatasaray taraftarları. Bu kürsüye çıkma şansı bulduğumda genelde eleştiriyle başlıyorum, eleştiriyle bitiriyorum. Bugün bir değişiklik yaparak önce olumlu şeylerden bahsetmek istedim. Hali hazırdaki durumu eleştirmemek imkansız ama yiğidi öldürmeden önce de hakkını vermek gerek diye düşünüyorum. Öncelikle yönetim kurulundaki arkadaşlardan bazılarının arka planda yaptıkları ve çok göz önünde olmadığı için ses getirmeyen önemli işlerden bahsetmek lazım. Kulübün önceki dönemlerde yaptığı personel kontratlarını tek tek inceleyen, bitirilmesi gereken ilişkileri Galatasaray'a zarar vermeden bitirmek için uğraş veren ve bunun için adeta kendi şirketi gibi gece gündüz mesai yapan arkadaşlarımızla ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Anladığım kadarıyla aynı hassasiyet yeni yapılan sözleşmeler için de gösterilmekte. Böyle şeyler belki bahsedeceğim diğer konular gibi ilgi çekmiyor ama verilen emek büyük. Bunun haricinde Sayın Başkan Ünal Aysal yönetimi tarafından kulübümüze kazandırılan Taç Spor Tesisindeki voleybol salonunun kulübümüze hizmete açılmasını sağlayan bütün yönetici arkadaşlarıma ve şubeyi, voleybol şubesini kısıtlı imkanlarla bu derece iyi idare eden sorumlu yöneticiye de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Galatasaray'a bir spor tesisi kazandırmak belki yönetici olarak yapılabilecek en önemli hizmet. Biz bir spor kulübüyüz. Ve Galatasaraylılar bu işlerde emeği olan eski ve yeni yöneticileri unutmayacaklar. Problemli konulara geçmeden önce bir vurgu yapmak istiyorum. Bu konuyu tabii ki hazirinde bulunan üyelerimiz gayet iyi biliyorlar. Ama özellikle bizi izleyenler için Galatasaray'daki işleyişi anlamaları açısından önemli. Bugün yapacağımız ibra oylamaları sadece sportif başarılara endeksli oylamalar değil. Kısa dönemde görevde olan insanları yaşadıkları sportif başarısızlıklar da ibrasızlık için kesin sebep olamaz. Galatasaray Spor Kulübü tabii ki her branşta başarıyı hedefleyecektir. Ama bir sene sportif başarı yakalayamadılar diye yönetimleri ibra etmezsek burada çalışacak yönetici bulamayız. Bu gerçeği her zaman akılda tutmak gerekiyor. Öte yandan şu geçen 10 aylık süre içerisinde ibra edip etmemek konusunda önemli etken olması gereken birçok şey de yaşandı.
Sportif başarısızlık tek başına ibrasızlık sebebi olmayabilir. Fakat Galatasaray'ın belli başlı prensiplerine aykırı hareket etmek açıkça ibrasızlık sebebidir. Örnek verelim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına Türkiye tarihinde görülmüş en büyük şike olayını hasır altı etsin diye tepeden zembille indirilmiş bir şahsı yapılan son seçimde destekleme kararı almak, üstelik bunu da başka bir şaibeli isim tarafından başkanlığı yapılan Kulüpler Birliği toplantısında deklare etmek açık ve net şekilde benim için ibrasızlık sebebidir. Son derece basit, makyavelist bir yaklaşımla TFF yönetimine bir iki Galatasaraylı sokabilmek adına Galatasaray'ın ahlak değerlerine aykırı hareket edilemez. Yıldırım Demirören'i destekleyen yönetim açıkçası kalben benim yönetimim olamaz. Bir başka örnek verelim. Biliyorsunuz Sayın Başkanımızın kardeşi Mehmet Özbek uzun zamandır Florya'dan sorumlu kişi olarak görev yapıyor. Sportif AŞ'de de resmi olarak göreve geldi. Mehmet Bey kendisini tanıdığımız kadarıyla inşaat işleriyle uğraşan bir iş adamı. Güzel sunumlar gördük, belki hazırlanmasına yardımcı olmuştur. Sayın Başkan'a sormak istiyorum. Kardeşi hangi CV ile, hangi tecrübe sayesinde Galatasaray'da futbolun kalbinden sorumlu olabiliyor? Galatasaray'da göreve getirilecek insanlar o işin en iyisi olmak durumundadır. Mehmet Bey'in Sayın Başkan'ın kardeşi olması Galatasaray'da böyle bir göreve gelmesi için yeterli sebep olamaz. Bunun adı nepotizmdir. Akraba ilişkisiyle hak ve mevki işgalidir. Bunu Galatasaray camiası nasıl kabul edebilir? Seçilmiş bir yöneticimiz sırf bu karar yüzünden istifa etmek durumunda kalmışken bizler Galatasaray Spor Kulübü üyeleri olarak bu çirkin duruma nasıl sessiz kalabiliriz? Sportif başarısızlık olabilir dedik. Fakat böyle akıl almaz bir atama sonucunda gelen sportif başarısızlığın Galatasaray'a getirdiği maddi kaybı Sayın Başkan nasıl kabul edebilir? Galatasaray futbol takımı kimsenin kardeşine al sana yeni bir hobi diyerek teslim edebileceği bir oyuncak değildir. Sadece bu olay dahi başlı başına ibrasızlık sebebidir. Her şeyin ötesinde bugün tartışmamız gereken en önemli konu milyonların yaşadığı güven problemidir. Ben gayrimenkuller hakkında yaptığımız genel kurulda da bundan bahsetmeye çalıştım. Tabii ki kimsenin iyi niyetinden şüphemiz yok. Fakat güven çok zor kazanılan ve bir o kadar da kolay kaybedilen bir mefhumdur. Sayın Başkan'ın kısa aralıklarla yaptığı ve birbiriyle çelişen açıklamalar kendisine olan güveni yok etme noktasına gelmiştir. Örnek olarak göreve gelirken UEFA'dan ceza beklemiyorum açıklamasını yapmak ki gördük az önce bunları. Sonra 1+1 ceza isteniyor ve bunun azalmasını bekliyorum açıklamasını yapmak. Son olarak da bir sene aldık ama aslında 3 sene alacaktık açıklamasını yapmak kabul edilebilir mi? Koskoca Galatasaray Başkanı nasıl bir konuda bu kadar farklı açıklamalar yapabilir? Sayın Başkanım, enformasyon çağında yaşıyoruz. Her söylediğiniz kayıt altına alınıyor. Bu çelişkili açıklamalar başkanlık mevkisine olan güveni azaltıyor.
Benzeri örnekleri artırmak da mümkün. Transfer için gün verip tutturamamak ki saçmalığın ötesidir yani transfer için gün vermek, işin kendisine uygun değil. İsim veya mevki verip alamamak. Basketbol şubesi için gene bahsedildi. Tarihin en büyük sponsorluk anlaşmasından bahsedip sonra bütçesini yerlere indirmek ve sonunda Türkiye'nin en başarılı koçundan maaş indirimi istemek. UEFA'dan ceza geleceği aylar önceden belliyken İsviçre'de konu hakkında toplantı üzerine toplantı yapılırken Mustafa Denizli'yi rekor maaşla takımın başına getirip transfer sözlerini canlı yayınlarda verip sonra da sanki UEFA'daki durum yeni ortaya çıkmış gibi transferdeki beceriksizliği UEFA'ya bağlamak vesaire vesaire vesaire. Bizim bu camiada en önce öğrendiğimiz kaidelerden biri başkana saygıdır. Fakat bu saygı başkanın şahsından değil, işgal ettiği mevkinin büyüklüğündendir. Bizlerin bu denli saygı gösterdiği bu mevkiye orada bulunan insan kat be kat daha fazla saygı göstermek zorundadır. Galatasaray Başkanı'nda aranan en önemli özellik ağzından çıkan sözün doğruluğundan şüphe duyulmamasıdır. Eğer bu durum değişirse, eğer başkanları konuşurken Galatasaraylıların kafasında acaba doğru mu sorusu varsa, başkanlık mevkisinin değeri o mevkide bulunan tarafından aşağı çekiliyor demektir. Ki her şeyin ötesinde bu durum en önemli ibrasızlık sebebidir. Galatasaraylıların başkanlarından bekledikleri şey, kulübün saygınlığını kendi saygınlıklarından daha fazla önemsemeleridir. Peki her başkanın sağladığı fakat sözünü dahi etmekten hicap duyduğu, kasa kolaylığı veya kişisel kefalet verme gibi konuları dile getirmek, kendi itibarını Galatasaray'ın itibarının önüne koymak değil midir?
Sayın Çakmak, toparlar mısınız lütfen?
Bitiyorum, az kaldı. Galatasaray'ı bireylerin parasına muhtaçmış gibi yansıtmak, Galatasaray'ın marka değerini aşağı çekmez mi? Kulübün ekonomik durumunu kişisel reklam malzemesi haline getirmek ibrasızlık sebebi değil midir? Daha söylenecek çok şey var. Sportif konulardan bahsedilebilir, iletişim ihalesinden bahsedilebilir. Sadece Kevin Grosskreutz olayı için 5 dakika daha konuşulur. Eminim bütün bugün konuşan arkadaşlarımız bunları ve daha fazlasını dile getireceklerdir ki getiriyorlar da. Ama benim için en önemli ibra kriteri Galatasaray Başkanı'na olan güvendir. Ben ne yazık ki bahsettiğim konular sebebiyle Sayın Başkan'a artık güvenemiyorum. Güvenmediğim kişiyi de ibra etmem söz konusu olamaz. Son olarak, son paragraf. İbra işini ayırdığımıza göre Sayın Duygun Yarsuvat yönetimine de kısaca değinelim. Başkan az önce birileri suçlanmadan delil gerekli dedi ki bu çok önemlidir. Eminim Fatih arkadaşımız da suçlamaları hakkında ortaya bir delil getirecektir. Peki ben kendisine soruyorum, lütfen cevap versin. Herhangi bir yapı Fenerbahçe Spor Kulübü'nden 50 milyon euro istedi derken acaba hangi delille bu cümleyi etti de bizi şike davasını aklamaya ortak etti? Teşekkürler, saygılar.
Sayın Yasin Çakmak'a teşekkür ediyorum.